Dınınının.
Buradaki hatamız da sabahtan beri saçma sapan bir şekilde clock yok. Memory'e clock vermemişiz. Bunu da görmeyecek kadar kör olmuşuz. Şimdi çalıştırdığımızda çalışacak. yirmi beş, on yedi, otuz dört, F bir, beş, iki. beş ve ikiyi toplayıp şuraya atacak. Bakalım atıyor mu? Buradan simulate diyelim. Tick enable diyor. Çalışıyormuş zaten. Şunu bir resetleyelim. Şunu bir durdurup resetleyelim. Şuradan tekrar değerlerimizi gireceğiz. yirmi beş, on yedi, otuz dört, F bir. Şimdi yirmi beş, iki, beş. beştekini getir. Buradaki değer iki olsun. bir, yedi. yedideki ile add yap. Buradaki değer beş olsun. üç, dörde yaz. Şuraya yaz. F birde şeyi durdur. Şimdi simulate diyelim. Frekansı biraz artıralım. Hızlı olsun. Simulate tick enable diyelim. Hızlı bir şekilde yapsın. ikiye aldı. yedidekini alacak şimdi. Aldı. Bunu da aldı. Buraya yazdı. F bir dedi. Bitirdi. Çalışıyor. Başka da yapacak işlemimiz yok. Genel devremiz de bu şekilde. Diğerleri de zaten bizde var olan devrelerde.